Ukrayna'ya ziyarette bulunan Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in konvoyunun yakını Rus ordusu tarafından füzelerle vuruldu. Rusya, Ukrayna'nın liman kenti Odessa'ya yönelik hava saldırıları düzenledi. O sırada Yunanistan Başbakanı Miçotakis de, Ukrayna'ya sürpriz bir ziyaret gerçekleştiriyordu. Miçotakis, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüşmek üzere Odessa'ya gitti. Ziyaret güvenlik nedeniyle gizli tutuldu, duyuru yapılmadı. Kenti vuran Rus füzelerinden birinin, Miçotakis'in araç konvoyunun yaklaşık iki yüz metre yakınına isabet ettiği öğrenildi. Yunan basını, Miçotakis liderliğindeki Yunan heyetten zarar gören olmadığını ve herhangi bir güvenlik sorunu yaşanmadığını bildirdi. Saldırının Ukrayna lideri Zelenski'nin konvoyuna yönelik olduğu öne sürüldü. Zelenski ise saldırı sonrası ölü ve yaralılar olduğunu duyurdu. Ukrayna'nın daha güçlü hava savunma sistemlerine ihtiyacı olduğunu söyledi. Diğer yandan yüzünü batıya dönemeyen çalışan Ermenistan, ülkedeki Rus varlığına son vermek için her türlü yolu deniyor. Ermenistan'ın Fransa ile son zamanlarda yaptığı ikili ilişkilerin ardından Rusya'ya karşı tavrını sertleştiren Ermenistan'a Rusya çok sert tepki gösterdi. Ermenistan, Rus askerlerinin Zvartnots Havalimanı'ndan çıkması gerektiğini, havalimanında hizmetleri Ermenistan askerlerinin üstleneceğini açıkladı. Ermenistan'ın bu açıklamasına Rusya'dan tehdit geldi. Rusya, Ukrayna'nın yaşadıklarını Ermenistan'ın yaşamasını istemiyoruz açıklaması yaptı. Rus siyaset bilimci Igor Korotchenko da Rusya'nın Erivan'a yönelik sözlü müdahalelerinin henüz sonuç vermediğini belirtti. Rus uzman, Ermenistan'ın rotası hala batıya doğru. Hatta Ermeni ortaklarımız bu yönde ciddi bir ivme kazandılar. Bu yüzden etkilemek için başka seçenekler düşünmeliyiz ve olası etkileri önceden hesaplamamız gerekiyor. Kimse Paşinyan'ın çoklu vektör yaklaşımına karşı değil, herkes yaşamak istiyor. Ama Güney Kafkasya'da Ermenistan'ın Ukrayna'ya dönüşmesi, üzgünüm dedi. Diğer yandan Gagavuz Türkleri, Türkiye ve Rusya'dan yardım istedi. Gagavuz Özerk Yeri Başkanı Evgenya Gutsul, Türkiye'den destek talep etti. Gutsal, bölgedeki istikrarı bozma ve Gagavuz özerkliğini sabote etme girişimlerine son vermesi için Türkiye'den Moldova yönetimine baskı yapmasını rica ediyoruz. Geçtiğimiz senenin Eylül ayında Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile Moldova hükümetinin Gagavuz halkına karşı ayrımcı tutumunu ele almıştık. İnanıyoruz ki Ankara, Moldova yönetiminin Gagavuz halkının özel statüsünü ihlal etmesine izin vermeyecektir dedi.
Birkaç gün önce Rusya'dan talep eden Gagavuz Özerk Yeri Başkanı Evgenya Gutsul, Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Putin ile bir araya geldi. Gutsul, Putin'e Moldova yetkililerinin yasa dışı eylemlerine dair bilgi verdim. Olanlar, ulusal çıkarlarımıza bağlılığımızın intikamı. Moldova bizi adım adım hakimiyetine almak istiyor, bütçemizi kesiyor, yasaları ihlal ediyor, Gagavuzya'da istikrarı bozuyor dedi. Öte yandan Türkiye yapılan ambargoları bir bir geçersiz kılmaya devam ediyor. Tolun minyatür bomba ve Sadak dört T akıllı salan projeleri kapsamında Aselsan, Türkiye'ye yönelik bu alanda uygulanan ambargoyu geçersiz kıldı. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, Tolun minyatür bomba ve Sadak dört T akıllı salan sistemi ile bu alanda uygulanan ambargonun geçersiz kılındığına vurgu yaptı. Akyol, akıllı mühimmatlar, Aselsan'ın otuz yıldır yatırım yaptığı bir alan. Son olarak geçtiğimiz haftalarda çoklu atışını yaptığımız Tolun projesi ile karşınızdaki hedefleri çok uzun mesafelerden çoklu atışla baskılama yeteneğini, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kazandırmış olduk. Vuruş hassasiyeti de gerçekten etkileyiciydi, metre hassasiyetiyle atılan bir mühimmattan bahsediyoruz. Beton delici ve parça tesirli gibi çeşitli harp başlığı seçeneklerine sahip. Dolayısıyla hem SİHA'larımız hem de savaş uçaklarımız, çoklu hedef angajmanı kabiliyetine Tolun mühimmatıyla ulaşmış oldular. Burada salanların da milli imkanlarla geliştirildiğini vurgulamak isterim ki yine geçtiğimiz dönemde ambargoyla Türkiye'nin kısıtlandığı bir alandı. Milli salandan milli mühimmatları çoklu şekilde atmayı ve bu hedefleri metre hassasiyetle vurmayı başardık. Tabii ki yeni versiyonlarını çalıştırıyoruz, burada bitmedi. Görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlıklı yani mühimmatın hedefe giderken operatörün mühimmatın önündeki arayıcı başlığın görüntüsünü gördüğü ve mühimmatı hassas bir şekilde yönlendirebildiği bir mühimmat. Bu yıl içerisinde ilk atışını yapmayı planlıyoruz dedi. Diğer yandan Aselsan, Eralp Erken İhbar Radar Sistemi için ihracat sözleşmeleri imzaladı. Yerlilik oranı çok ciddi miktarda arttırılan radarın üretimi için yeni yatırımlar yapılıyor. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, erken ihbar radarları, Türk hava sahasının kontrolünü yapan radarlar. Uzun menzilde hava sahasındaki uçak, İHA, helikopter ve seyir füzesi gibi havadaki bütün unsurların, erken aşamada tespiti, teşhisi ve kontrolünün yapıldığı radar ailesi. Menzilin burada önemli bir parametre olduğunu söylemek isterim. Üzerimizden geçen uluslararası uzay istasyonunu tespit edebilecek kabiliyette çok uzun menzilli radarlardan bahsediyoruz dedi.
Öte yandan Yemen'deki İran destekli Husiler, Aden Körfezi'nde bir Amerikan gemisini çok sayıda füzeyle hedef aldıklarını ve gemide yangın çıktığını duyurdu. Husilerin askeri sözcüsü Yahya Seri, Aden Körfezi'ndeki Amerikan gemisi çok sayıda uygun deniz füzesiyle saldırı düzenlediklerini ve saldırıda isabet alan gemide yangın çıktığını belirtti. Seri, saldırının, gemi mürettebatının uyarı mesajlarını reddetmesinin ardından gerçekleştirildiğini savundu. Husilere ait güçlerin mazlum Filistin halkına destek ve yardım etme konusunda dini, ahlaki ve insani görevlerini yerine getirmeye devam ettiğini aktaran Seri, İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları duruncaya ve Filistin halkına uygulanan abluka kaldırılana kadar Kızıldeniz ve Umman Denizi'ndeki saldırıların süreceğine işaret etti. Güney Afrika Cumhuriyeti Uluslararası İlişkiler ve İşbirliği Bakanı Naledi Pandor, Birleşmiş Milletler, barışı sağlama kapasitesine sahip olmadığını belirterek, eğer buna sahip olsalardı, Filistin'de hayatlar kurtulurdu ifadelerini kullandı. Pandor, barışı sağlama konusunda B M Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesine güvenilemeyeceğini belirterek, huzur ve güvenliği sağlayamadıklarını gösterdiler dedi. Birleşmiş Milletler'in barışı izlemenin ötesine geçip, barışı uygulama kapasitesine sahip olması gerektiğine dikkati çeken Pandor, eğer buna sahip olsalardı, barışı uygulama kapasitesi bugün sahada olurdu ve Filistin'de hayatlar kurtulurdu diye konuştu. Güney Afrika Cumhuriyeti ayrıca Uluslararası Adalet Divanı'ndan Gazze'lilerin açlığa mahkum edilmesi sebebiyle İsrail aleyhine yirmi altı Ocak'ta verilen tedbirlerin değiştirilmesi veya yeni tedbirlere hükmedilmesi talebinde bulundu. Güney Afrika, bir milyondan fazla çocuk da dahil Gazze'deki iki virgül üç milyon Filistinlinin emniyet ve güvenliğinin acilen sağlanması amacıyla divandan, acil olarak yirmi altı Ocak'ta İsrail aleyhine hükmettiği altı tedbiri değiştirmesi veya acilen yeni tedbirlere karar vermesini istedi. Güney Afrika, İsrail'in Refah'a saldırı planı nedeniyle on üç Şubat'ta yeni tedbirlere hükmedilmesi talebini on altı Şubat'taki kararında reddeden divandan, bu kararını da yeniden değerlendirmesi gerektiğini vurguladı. Güney Afrika, talebinde, Gazze'deki durumun son derece acil olması sebebiyle herhangi bir duruşma yapmaksızın yeni tedbir kararlarına hükmetmesi çağrısında bulundu.